Bu videoda atomun yapısı, atom altı parçacıklar ve atom modelleri yer almaktadır. Atom sözcük olarak Yunanca bölünemez anlamına gelse de artık daha küçük parçacıklardan oluştuğu, bölünebildiği bilinmektedir. Bir duvarın en küçük yapı biriminin tuğla olması gibi maddenin en küçük yapı taşı da atomdur. Bir maddeyi oluşturan atomlar o maddenin özelliklerini taşır. Örneğin demir bir çivi, demir atomunun özelliklerini taşır. Çevremizdeki canlı, cansız tüm maddeler atomlardan meydana gelir. Atom temel olarak iki bölümden oluşur. Atomun merkezinde bulunan çekirdek ve elektronların çekirdek etrafında dolandıkları katman. Atomun yapısını şema üzerinde gösterelim. Atom, katman ve çekirdek olmak üzere iki bölümden oluşur. Katmanlarda çekirdek etrafında dolanan elektron adı verilen parçacıklar yer alırken, çekirdekte proton ve nötron adı verilen parçacıklar bulunur. Atomun merkezinde çekirdek yer alır ve çekirdekte de pozitif yüklü proton ve yüksüz nötron parçacıkları bulunur. Protonla nötron parçacıklarının kütleleri toplamı neredeyse atomun kütlesine eşittir. Atomun yapısını oluşturan ikinci bölüm olan katmana yörünge, enerji düzeyi de denirken, günümüzde modern atom teorisine göre bu bölüm elektron bulutu olarak kabul edilmektedir. Elektronların dolandığı bölge olan katmanlarda elektron parçacığı bulunur. Atomdan daha küçük parçacıklardan biri olan protonun sembolü P harfidir. Çekirdekte bulunan proton pozitif yani artı yüklü parçacıktır. Ernest Rutherford tarafından keşfedilen proton, atomun kimyasal özelliğini yani kimliğini belirler. Bir diğer parçacık olan nötronun sembolü N harfidir ve çekirdekte bulunur. Nötron yüksüz parçacıktır ve James Chadwick tarafından bin dokuz yüz otuz iki yılında keşfedilmiştir. Atomda yer alan parçacıklardan bir diğeri olan elektronun sembolü E harfidir ve çekirdek etrafındaki katmanlarda yer alır. Ancak günümüzde kabul edilen modern atom teorisine göre elektronların yeri kesin olarak belirlenemez. Sadece bulunabilme ihtimali en yüksek bölgeler belirlenebilir. İşte elektronların bulunabilme ihtimalinin yüksek olduğu bölgelere artık katman değil elektron bulutu denilmektedir. Elektronlar negatif yani eksi yüklü parçacıklardır ve Joseph John Thomson tarafından keşfedilmiştir.
Atom altı parçacıkların kütleleri büyükten küçüğe doğru nötron, proton, elektron şeklindedir. Nötronla protonun kütlesi neredeyse eşittir. Protonun kütlesi ise elektronun kütlesinden bin sekiz yüz otuz altı kat fazladır. Bu nedenle atomun kütlesinin neredeyse tamamı çekirdekte bulunan proton ve nötronun toplam kütlesine eşittir. Atom kavramını ilk kullanan kişi Demokritos'tur. Demokritos'a göre maddeyi oluşturan en küçük tanecik atomdur ve atom bölünemez, parçalanamaz. Çevremizdeki tüm maddeler aynı atomlardan oluşur. Demokritos'un görüşleri deneye değil gözlem ve varsayımlara dayandığı için bilimsel sayılmaz. Atoma ait ilk bilimsel görüşü öne süren ve bir atom modeli oluşturan kişi ise John Dalton'dır. Dalton'a göre maddeyi oluşturan en küçük tanecik atomdur ve atom içi dolu berk yani sert bir küredir. Dalton, Demokritos'un aksine maddelerin farklı tür atomlardan oluştuğu görüşündedir. Negatif yüklü elektron parçacığını keşfeden ve bir atom modeli öne süren Thomson'a göre atom parçalanabilir, bölünebilir ve atom daha küçük parçacıklardan oluşur. Atomun kendisi pozitif yüklüdür ve üzerinde negatif yüklü elektronlar yer alır. Thomson atom modeli üzümlü keke benzetilir. Kek pozitif yüklü atom, üzümler ise negatif yüklü elektronlardır. Pozitif yüklü proton parçacığını keşfeden Rutherford'un atom modeline göre atomda pozitif yüklü parçacık proton bulunur ve protonlar çekirdekte yer alır. Atomun kütlesi çekirdektedir ve elektronlar çekirdek etrafındaki yörüngelerde dolanır. Rutherford modeli güneş sistemine benzetilir. Güneş atomun çekirdeği, güneş etrafında dolanan gezegenler ise elektronlardır. Bohr atom modeline göre elektronlar çekirdekten belirli uzaklıktaki yörüngelerde dolanır. Bohr'un modeli günümüzde kabul edilen modern atom teorisine en çok benzeyen modeldir. bin dokuz yüz otuzlardan itibaren kabul edilen modern atom teorisine göre elektronların yeri kesin olarak belirlenemez, ancak elektronların bulunabilme ihtimali en yüksek yerler belirlenebilir. Elektronların bulunma olasılığının en fazla olduğu yerlere elektron bulutu adı verilir. Atomun tarihçesindeki önemli olayları kronolojik olarak sıralayalım. Demokritos, milattan önce dört yüzlü yıllarda atom kavramını kullanıp maddelerin atomlardan oluştuğunu öne sürdü. bin sekiz yüz üç yılında Dalton ilk bilimsel modeli sundu. bin sekiz yüz doksan yedi yılında Thomson negatif yüklü parçacık olan elektronu keşfetti ve atom modelini oluşturdu. bin dokuz yüz on bir yılında Rutherford pozitif yüklü parçacık olan protonu keşfetti ve atom modelini oluşturdu.
bin dokuz yüz on üç yılında Bohr, Rutherford atom modelini geliştirerek kendi atom modelini sundu. bin dokuz yüz otuzlu yıllardan sonra pek çok farklı bilim insanının katkılarıyla günümüzde kabul edilen modern atom teorisi geliştirildi. bin dokuz yüz otuz iki yılında James Chadwick atomun çekirdeğindeki yüksüz parçacık olan nötronu keşfetti. Maddenin en küçük birimi olan atomların bir araya gelerek oluşturdukları gruplara, kümelere molekül denmektedir. Doğada iki çeşit molekül bulunur. Aynı cins atomların oluşturduğu moleküllere element molekülü, farklı cins atomların oluşturduğu moleküllere ise bileşik molekülü denmektedir. Maddenin özelliğini taşıyan en küçük yapı birimi atom veya moleküldür. Örneğin bir lokomotifte kullanılan demir, demir atomlarından oluşur. Demir sadece demir atomlarından, yani aynı cins atomlardan oluştuğu için atomik yapılı bir elementtir. Havada bulunan oksijen, oksijen moleküllerinden oluşur. Oksijen molekülü aynı cins iki tane oksijen atomundan meydana gelir. Bu nedenle oksijen molekül yapılı bir elementtir. Su ise su moleküllerinden oluşur. Su molekülü bir tane oksijen, iki tane hidrojen atomundan meydana gelir. Yani su molekülü farklı cins atomlardan oluşur. Bu nedenle su molekül yapılı bir bileşiktir. Tuz gibi bazı maddelerde ise farklı cins atom iyonlaşarak küme şeklinde bir arada bulunur. Tuz, sodyum ve klor atomlarından, yani farklı cins atomlardan oluştuğundan bileşiktir. Tabloda verilen dört farklı maddeye ait özellikleri yazalım. Birinci madde tek atomlardan oluşmuş. Atom çeşidi bir, atom sayısı birdir. Bu madde atomik yapılıdır, molekül değildir. İkinci madde iki tane kırmızı renk atom grubundan oluşmuş. Atom çeşidi bir, atom sayısı ise ikidir. Aynı cins atomlardan oluştuğu için element molekülüdür. Üçüncü madde bir mavi, bir sarı atom grubundan oluşmuş. Atom çeşidi iki, atom sayısı ikidir. Farklı cins atomlardan oluştuğu için bileşik molekülüdür. Dördüncü madde bir yeşil, dört kahverengi atomdan oluşmuş. Atom çeşidi iki, atom sayısı ise beştir. Farklı cins atomlardan oluştuğu için bileşik molekülüdür.